Mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir patlıcan yemeğiyle geldim. İlk önce iki adet patlıcanları bu şekilde ince, uzun bir şekilde doğrayalım. Bir yemek kaşığı tuz ekleyip acı suyunun çıkması için beş dakika kadar dinlendirelim. İlk önce tenceremizin altına kuru soğanımızı doğrayalım. Soğan iri olduğu için yarım kullandım ben. iki adet yeşil biberlerimizi tenceremizin alt kısmına soğanın üzerine dizelim. Daha sonra patlıcanlarımızı tenceremin altına yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Domateslerimizi de yerleştirelim. Yarım kaşık şöyle salçamızı sıcak suyla açalım. Yarım yemek kaşığı daha da az tuzumuzu ilave ettik. Açmış olduğumuz sıcak suyla salçalı suyumuzu şöyle üzerine gezdirelim. Kapağını kapatalım. yirmi dakika sonra yemeğimiz pişecek. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Yaz bitmeden mutlaka deneyin. Az yağlı, lezzetli, güzel bir akşam yemeği bugün böyleydi. Başka videolarımda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.